Arkadaşlar vefa bizde asla sokak ismi olarak kalmayacak. Biz her zaman vefayı bilen insanlar olacağız.
Biz ne olacağız? Biz adi olmayacağız.
Bunu niye anlatıyorum? Zaten videonun başından da görmüşsünüzdür. Yepyeni bir Beyple hesap aldım ve bu hesabı ekip oyuncularımdan bir tanesine hediye edeceğim. Zaten bu zamana kadar yanımda benim için uğraşıp da karşılığını vermediğim bir tane adam yok. Anzel'cim senden rica ediyorum, bu zamana kadar hangi ekip oyuncuma ne yaptıysam ekranlara getir. Bazı ekip oyuncularım belki şu an yanımda değil ama olsun. Onlar da zamanında bizim için emek verdi. Karşılığını vallahi de billahi de fazlasıyla verdik.
Helal olsun ulan.
Şimdi bunu niye anlatıyorum? Kardeşim yepyeni bir Beyple hesap aldık. Aslında bu hesabı kendim için almadım. Zaten benim bir Beyple hesabım var. Bilenler bilir. yirmi destansı iken almıştık. Hatta ilk başlangıç videosu buydu. Ve o günden beridir arkadaşlar her oyuna bir şey geldiğinde hesap alıp yüz destansıya kadar da çıkarttık. Bu aldığım Beyple hesap tamamen aslında hediye amaçlı alınmış bir Beyple hesap. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu zamana kadar yeri geldi bize abilik yaptı. Yeri geldi videolarda her zaman hem arkamızda hem yanımızda duran Savaş abiye bir hediyemiz olacak. Şimdi zaten diyeceksiniz ki onun bir tane hesabı vardı. Evet, Ahmetcan'ın hesabını direkt ona hediye etmiştim. O videoyu da getir Anzel'cim. E artık biliyorsunuz arkadaşlar okullar üç ay tatile girdi. Ahmetcan da P U B G Mobile oynamak istiyor. Yeni hesap almaktansa dedim ki gideyim Savaş abiye şu ekranda görmüş olduğunuz bu hesabı Savaş abiye hediye ederiz. Savaş abinin kullandığı hesabı da tekrardan Ahmetcan'a verip iki tarafında gönlünü kazanmak için uğraşıyorum.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Çaktan yürüyemiyor.
Bu arada yemin ederim cillop gibi bir Beyple hesap. Hatta şunu söyleyeyim, benim hesapla kafa kafaya kapışır. Merak etmeyin, kapıştırma videosuna kadar her şeyi planlıyorum. Ama ondan önce şu vefa bilen adamların hemen bu videoya like atmasını istiyorum. Like'ları direkt patlatırsanız mükemmel olur. Abone değilseniz de abone olursanız adamsınız.
Bal gibi.
He, seni unuttu mu sandın değil mi? Hayır. Hem buraya elli bin T L'lik hem de buraya on beş bin T L'lik çekilişimizi getir. Bunlara katılmak bedava. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıkla. Ekrana çıkan formu doldur. Çekilişler kısmından da çekilişe katıl. Yeni sezona özel iki yüz kişiye R P veriyorum. Ya seni tabii ki de unutmayacağım ya. O zaman hazırsanız arkada ekip oyuncularım bekliyor. Bunun içerisinde Savaş abi de var. Dedim ki abi kendime bir hesap aldım. Bunun tanıtımını izleyicilere yapmamız lazım. Bildiği kısım bu. Bilmediği kısım aslında bu hesap senin abi.
Doğru söyle lan. Yemin ederim.
Bitti bu kadar. Daha fazla uzatmıyorum. Hemen şöyle.
O zaman şöyle yapalım.
Heh.
İsmini en son değiştirelim ki ayıp.
Evet, ismini arkadaşlar şöyle, ismi şu anda çok garip bir şey. İsmini en son değiştireceğim. Zaten hesapta eksiklerimiz var. Ben tabii Önden bir baktım, yalan olmasın. Daha uzatmıyorum. Hemen sesimi açıyorum bizimkilere. Beyler hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız hocam.
Evet, buradayız.
Şimdi kardeşim ikinci Beyple hesabımızı hanemize yazdırmadan önce şöyle hesabı sizlere göstermek istiyorum.
Oy.
Bu benim ikinci full Beyple hesabım. Aslında iki hesapta neredeyse kafa kafaya gider. Ama ondan önce şöyle bu hesabın size destan sayısını göstermek istiyorum. Arkadaşlar Beyple hesap bulmak ciddi anlamda çok zor. Vallahi de çok zor, billahi de çok zor. Şöyle yetmiş dokuz destansı bir Beyple hesaptan bahsediyoruz.
Oy.
Destan sayısı benim ilk hesaba göre İlk, ilk zamanlarına göre çok daha iyi ama şu an kafa kafaya gidiyor.
Çok daha iyi.
Hemen buradan çıkıyoruz. Kardeşim biliyorsunuz Beyple hesaplarda hiçbir zaman Zırix bulamazsınız. Bu hesapta maalesef hiç Zırix yok. Hatta Firavun zamanında ise e, açılmamış. Maalesef açılmamış.
Ah be. Keşke o zaman denk gelseydi.
Ah keşke o zaman denk gelseydi, patır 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 basardık bunlar da. Neyse anla ki aynı zamanda hesabın eksiklerine bakıyoruz beyler. Sonra U C yükleyip eksiklerini de tamamlayacağız. Şöyle envanteri açtığımız zaman şöyle benim hesapta olmayıp da bu hesapta bir kolcu seti görüyoruz.
Oy.
Ya bu set harbiden çok güzel.
Çok iyi.
Bu bir, bir de beyaz olan zaman yolcu seti. Bunlara bayılıyorum. Onun dışında vampir setimiz var. Ey abi bak bu, bu işte bu güzel.
Ay ay ay.
Bekleyen ejder.
Kükreyen ejder seti.
Bayağı iyi ya.
Bu çok iyi. Onu geçtim. Ölüm elçi setimiz var. Destanslarımız da ciddi anlamda güzel. R P'den gelen destanslarımız vesaire var. İniyorum aşağı doğru. Şöyle eksiklerini görürseniz söyleyin. Zaten U C yükleyip tamamlayacağız ya. O arada direkt onları da hallederiz. Eski sezonun R P kıyafetleri vesaire var. İyi bu arada. Gayet iyi. Kıyafetlerimiz tamamen bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir kanun kaçağı olsa daha tatlı olabilirdi ama bulabildiğimizin en iyisini bulmaya çalıştık. Beypli olup da. Böyle iniyorum. Burası bu şekilde. Şimdi gelelim kasklara. Kasklarda direkt eksiği gördünüz. Buraya kesinlikle bir tane medium almamız lazım.
Medium yok, dikenli yok.
Dikenli bende de yok. Ama bak ne var kardeşim?
Aa.
Görüyor musun? Bu kask sezon yedi kask var ve bu kask ciddi anlamda çok güzel arkadaşlar.
Aa sezon yedi.
Buraya bir destansı medium ayarlarız.
Bayağı iyi abi.
Onun için on tane destansı amblem ayarlayacağız. Okey. Onun dışında aşağı doğru iniyorum. Bildiğimiz klasik kasklar. Hemen başlıklara geliyoruz. Bak zaten asıl destanslar burada. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş tane destansı kafalığı var. Cillop gibi bir hesap. Savaş abi senin şu anki hesabın kaç destansı? Onun dest...
Destansı yaptım geçen gün.
Kaç?
yüz destansı yaptım, onun videosuna girdim.
Üh maşallah iyi ilerletmişsin ha. Zaten yetmiş yetmiş beş destansı falan da o.
Aynen.
Hemen hemen şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burası önemli abi. Burada nelerimiz var? Hemen şöyle bakalım. Ben Bape'in güzelinden bir şapkasını görüyorum burada. Fıstık gibi. Godzilla'nın ekstra şapkaları vesaire de var. O on numara, on numara. Savaş abi diyor ki hep kendini alıyorsun diyor.
Doğru diyor ya.
Ya veriyoruz da be.
Oğlum ben sana o kadar dedim lan oğlum bir tane bekle hesap ayarla ayarla. O kadar tanıdığım var tanıdığım var diyorum.
Ya abi tamam diyorum ki veririm veririm girersin oynarsın diyorum ya.
Bir çöz bir tane anasını.
Sen yabancı mısın? Allah Allah.
Ya arkadaş.
Kıyasladığı şeye bak ya. Allah arkadaşlar yedi tane destansı maskemiz var. Burada bez maskemiz var. Zaten en hiti bu aralarındaki.
Evet.
Şöyle aşağı doğru indiğimde abi kolcu maskesi maalesef yok.
Kolcu maskesi yok mu?
İşte e, seti var.
Aga be. Seti var. Evet, maskesi yok.
Yapacak bir şey yok ama şuraya açtığımda şu Bape tüm olayı çözüyor be kral
Hadi
Oy.
ya.
bakayım.
Önemli olan Bape abi. Vallahi Bape. Aşağı indiğimizde ekstra neler var onu göstereceğim. Benim hesapta, Bape'li hesapta olmasını isteyip de olmayan ama bu hesapta olan bir şey göstereceğim size. Hazır mısınız? Bak e, Walker'larımız var. Yarışçı üstlerimiz var. E, Dual King'de tişörtlerimiz var. İkonca'nın üstü var. Aşağı doğru indiğimde kardeşim, kardeşim bak bak
Ne var?
Görevimiz tehlike.
bak. Görevimiz tehlike var.
Kanka.
Aa.
Ben bunu çok istiyorum.
Oğlum.
İnce olanını çok istiyordum. Ben de ama görevimiz tehlike var. Kalın olanı var arkadaşlar. Bu var. Abi ince.
Hmm. İncesi güzel ama ya harbiden.
İncesi çok güzel ya.
Bu daha iyi ya.
Buna bir de Bape şortu giyiyorsun. Of.
Mükemmel, mükemmel.
on numara beş yıldız oluyor. Böyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Bunun ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuz. Ama... Mavi tişörtümüz var. Ekstra burası da bu şekilde. Gelelim çantalara. Ya şurada bir Firavun olmasını o kadar çok isterdim ki.
Aga be.
Firavun maalesef yok ama Firavun yok da kardeşim. Burada kıyamet çöpçü sırt çantamız var.
Firavundan ziyade bev, bev çantası da olsaymış iyiymiş.
Maskara. Aa, Bape'in sırt çantası da yok. Doğru. Doğru doğru maalesef. Ya ufak tefek açıklarımız var. Ama kombin olarak full artı fullüz. Bunun bilgisini vereyim.
Tamam. Onda sıkıntı yok bence.
Gideri var. Gideri var. Gönül ister birkaç tane çanta ayarlayalım buraya. Onu da hallederiz. Pantolona geldiğimizde burada Bape'in, abi çok iyi ya.
Güzel.
Vallahi çok iyi. Aslında bu komutan komutan göremedim de. Altı altı var mıydı? Komutanın maalesef altı da yok da. Bunun altına ne gider? Şş.
Vallahi onun altına yine siyah bir şey gider ya. Aa bak şu soldaki soldaki ortadaki.
Değil mi? Şöyle mi?
He, bu olur mu?
Aa bu arada bu arada bu da görünmüş tehlikenin zaten pantolonu bu.
Aa bu çok kalın lan.
Arkadaşlar iki tane aynen iki tane şortumuz da var.
Ama bu kalın olanı.
Şöyle onu da gösteriyorum. Yani burası da bu şekilde. Avantajımız bu hesapta görevimiz tehlike olması ve full artı full Bape olması. Silah açısından da ya.
Ayakkabısı var mı acaba?
Vallahi iyi. Hiç hiç fena değil. Ayakkabıya geldiğimizde evet kombin olarak full.
Aa tamam.
Sadece eksik bir tane tişört var, onu fark etmediniz. Tişörtü de yok ama şöyle güzelinden bu şekilde. Ne diyorsunuz bu hesaba?
Ya bu varken zaten tişörtü aramazsın ki.
E tabi bu olunca tişörtü olmasa da olur kafasına giriyorsun ama iyi iyi ya, kolcusu molcusu var ya, gayet iyi.
Aynen. Bence güzel.
Arkadaşlar hesabın kıyafetleri tam olarak bu şekilde. Gelelim arabalara. Arabalarda işte üç tane U A Z skinimiz var. Sedan'da altı tane skinimiz var.
Beykoaz'ı yok.
Ee, Bape U A Z'ı da yok. Aynen. Sen iş, sen baya ilgilisin ha bu Bape'li hesaplara.
Abi be.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis.
Adamın gözünden Kaçmıyor, kaçmıyor ya.
Oğlum senin Allah'tan biliyorum en azından yani.
Doğru, Babe Boğaz yok, Babe sırt çantası yok, tişört yok.
Evet.
Ben uçağa uçağa da bakacağım, e, paraşütlere de bakacağım, merak etmeyin. Sedan'da ise arkadaşlar altı tane skin de burada. Bir tane geliştirebilir sedanımız var. Sana bir şey diyeyim mi? Benim hesabın startına benziyor abi. İlk aldığım haline benziyor ki bu birazcık daha iyi.
Evet.
Bende Cooper, Mooper hiçbir şey yoktu. Sedan da yoktu.
Bomboş.
Hepsini teker teker doldurmuştum. İyi iyi. Bu hesapta da arkadaşlar yavaş yavaş doldurmaya başlarız. Şimdi gelelim motora. Motorda neyimiz var? Sosisli, mosisli, cart curt. Okey.
İyidir.
Çıtırlık, çıtırlık. Güzelinden birkaç emojimiz var. Karakter kayboldu lan. Tersten geliyor karakter. Anasını avradını. İyi.
<laughs>
Paraşüte geldiğimde tabii ki de B P'in paraşütü var arkadaşlar güzelinden. Yani uçağın aslında içi dışı bu şekilde beyler. Uçak kaplamaları da böyle. Peki bu hesabın totalde kaç silah vardır? Tahmin edin. Hesap seksen seviye aynı zamanda. Orayı da göstereceğim ama önce bir silah yerinden başlayalım. Ne diyorsunuz silah?
otuz.
Yani yirmi beş yirmi beş falandır herhalde ya.
otuz falan vardır ya.
on yedi, on sekiz, otuz arası değil mi? on beş otuz arası.
otuz otuz diyorum.
Evet.
Yani çünkü Y- oha
Tıkladık şöyle. yirmi. yirmi. Evet.
yirmi varmış.
nokta atışı lan.
Yani gidişatı güzel gibi. Gidişatı güzel gibi ve en güzeli buz diyarı var.
Aa bu var.
Maskara var. Maskara beş seviye, buzumuz dört seviye, A V M mor intikamımız var, Groza'mız var dört seviye.
On numara.
Çok iyi. Bunlar hep artı. Minimiz var iki seviye. Çok garip basılmış. D B S'imiz üç, tavamız üç. Yukarıya doğru çıktığımda bir M on altı. Bunlar da R P'den gelen silahlar vesaire. M yedi mi göremedim ben? Heh, eksiklerden bir tanesi. M yedi, medium kaskı, bir de üstüne S on iki K. Değil mi? Bu üçünü.
Aynen.
Aa, Uzi. Lan Uzi de yok. Uzi artı Uzi. Mythic'ten alacağımız dört tane şey var arkadaşlar. Bunları aklımıza yazalım. R P'miz M P'miz açık değilse R P'leri de açacağız. Bakıyorum şöyle. R P'miz açık. Ama dur bir dakika.
seksen sekiz seviye.
bir ile elli arası açık. elli ile yüz arası açık değil.
Ha,
Bonusumuz otuz iki seviye açarız. Ödül yolu ne durumda?
güzel.
Hemen oraya da bakmak istiyorum. Ödül yolumuz full alınmış zaten. Alınmış. İyi. İyi, iyi, iyi. Satın alma hediyesine bakıyorum. Bomboş. İade fırsatımız bomboş. Böyle bir hesap. Hemen gelelim bu hesabın işte Fatih çerçevesi falan yok mu ya? Gel babacım şöyle üstün başarı, destansı gösteriş, eşsiz başarı falan var. Ben destansı gösteriş takayım. Onun dışında şöyle aa Türkiye bayrağı hocam. Hocam bayrağı değiştir seri. Seri.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bunu da değiştiriyoruz. Bunu da Türkiye bayrağını kesinlikle geri alacağız. Güzel. Şöyle e, bunlar garip, geç bunları. Çerçeve olarak bak, çerçeve önemli. Lan hiç mi Fatih?
Aa var Fatih.
Aa güzel.
Aa var var.
Acaba şey diyecektim, hiç mi Fatih olmadı? Bir kere olmuş arkadaşlar. Gayet iyi. Peki beyler bu hesaba on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ne diyorsunuz bu hesaba?
Bence on üzerinden yedi falan ya.
Ya tabii birkaç eksiği var.
Bence sekiz.
Evet evet. yedi falandır
Onu artık
Evet.
ya.
kendimiz toplayacağız abi. Zaten bekli hesap bulmak zor. Onu bir şekilde aynen öyle.
Yani önemli olan Bape doğru.
Bir de görevimiz tehlike falan var. Onu bir şekilde kendimiz halledeceğiz.
Evet evet.
Tabii şimdi ben hesabı alınca eksikleri birlikte tamamlayacağımızı söyledim. O yüzden ne yapıyorum?
Hemen hesabın I D'sini alıyorum. Fark ettiniz mi? I D birazcık değişik. Bizimki normalde elli bir, elli iki falanla başlar.
Ha.
Bu elli yedi ile başlıyor.
Aynen.
I D'mizi kopyaladık. Hesap nokta com nokta tr'ye geçişimizi yapıyoruz. P U B G Mobile kategorisine giriyoruz. Buraya girdikten sonra P U B G Mobile U C kısmına gireceğiz. Ve bu hesabımıza start olarak şöyle güzelinden bir sekiz bin yüz U C yüklemesi yapacağız. üç bin dört yüz liraya.
Gider gider.
Diğer sitelere nazaran daha uygun, daha ucuz hem de güvenilir arkadaşlar. Hemen satın almak istiyorum dedim. Hayırlı uğurlu olsun. Sizler de bu şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Çekilişte ufaktan göstereyim. Buradaki çekilişe katılın. Bedava arkadaşlar ya. Allah Allah.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap.
Yeni Beyblade hesabımıza sekiz bin yüz U C'mizi yükledik. Hemen buradan satın alma hediyesine giriyorum ve iki malzememi çekiyorum. Ve üstüne arkadaşlar altı yüz U C'mi alıyorum. İyi. R P'si M P'si onları aradan çıkartmamız lazım ki destan saplem çok önemli. Ee, kask alacağız. Daha bir ton eksiği var ama hepsinden önemli bir şey var. O da hesabın ismi arkadaşlar. dokuz K yakın U C'miz oldu. Ademciğim otuz U C indirim kuponlarını çekiyorum. Hatta kaç tane geliyor? Bir üç dört tane daha geliyor.
Çek baba.
Bunları da aldık. Ben diyorum ki şu Lav'un şu ismi değiştirelim. Artık kendi ismimizi alalım. Tabi ondan önce benim bir ismi kopyalamam lazım. elli bir altmış iki elli iki altı yüz on dört diyorum. Ve buradan kendi ismimi seri bir şekilde kopyalıyorum. Kop, kopyala kopyala ve bir de üstüne o da yetmezmiş gibi I D kartım var mıydı benim ya? Dur belki vardır. Boşuna U C vermeyelim ya.
Hemen bakalım.
Ne olur ne olur I D kartım olsun. Yalvarırım I D kartım olsun. Bir tane I D kartı ne olur ne olur ya. Niye yok ya?
Tamam, yok maalesef.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Tamam olsun, sorun değil. Şöyle shop kısmına geliyorum. Hızlı bir şekilde hazineler diyorum. Buradan arkadaşlar hemen I D kartımızı yüz kırk U C'ye alıyoruz.
Bayrak da alacağız.
Teşekkürler. Aa bayrak bayrak. Oğlum bayrak tabii ki de alacağız lan. Nerede bayrak? Bu mu? Bayrak kartı. Bunu da yüz elli U C alıyoruz.
Evet bu.
Okey. İlk olarak bir ismi değiştirelim. Hemen şöyle arkadaşlar I D yenileme kartına geliyoruz. Kullan diyorum. E, yeni nickime birkaç tane görünmez harf eklemeden önce. Ben diyorum ki kardeşim Savaş Bey bu hesapta oynamak mı istiyor? İsmini The War yapalım. Nasıl? Beğenir misin böyle? Savaş Bey.
Başında, başındaki görünmez harfe gerek yok bence. <laughs>
<laughs>
Ya arkadaş <laughs> ya var ya. Ya bu adamlar niye böyle oldu ya? Al başındaki görünmez harfi. Aa bu arada harbiden daha güzel oldu ha. Peki isim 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 doğru mu?
E, tabii o da. War. Yani güzel.
Tamam doğru. Oldu oldu.
Evet.
Tamam diyorum. Bunu yapacağımı düşünmedin herhalde.
Küçük sürprizler yap mesela.
Tabii ki de yapıyorum.
İsmimizi değiştirdik.
Harbi yaptın mı lan?
Duvar Babe. E kardeşim dedik ki madem bizim Bape'li hesabımız var ki bu adam benim Bape'li hesabıma göz dikiyor arkadaşlar. Bir nevi kendimi önlemek amaçlı böyle bir şey yaptım. Benim hesaptan iyi değil. Bu hesap benim şu an güncel hesabımdan iyi değil ama onu götürebilecek bir hesap. Yeni hesabın bu şekilde abi. İlk eksiklerini de ben tamamlıyorum. Artık gerisini tamamen sana bırakıyorum. Sen nasıl yaparsan. Bu kadar.
Hesap benim mi takılacağım mı?
Senin. Adam hala inan. Ya senin ya al al.
Harbi.
Vallahi girmeyeceğim. Benim zaten Beyple hesabım var ya.
Ulan Savaş abi.
Yok arkadaş. <laughs> Allah Allah.
Bu sefer veriyorsan.
Bu bu senin ama
Oğlum deminden beri ta- heh, deminden beri takılca, takılmalık veririm veririm deyip maytap geçiyordum. Şimdi maytap geçebilirsin.
adamın heyecandan sesi kesiliyor arkadaşlar. <laughs> Ama bir şartım var. Bir şartım var. Abi sana Ahmetcan'ın hesabını verdik ya.
Evet.
Onu da geri alalım ya. Onu geri alalım. Tamam mı? <laughs> Ee, okullarda okullarda kapandı ya.
Kabul kabul tamam abi.
Ha.
Tamam abi.
Güzel arkadaşlar, Savaş abideki
Oldu.
O çare.
hesabı alıyoruz. Beyple hesap veriyoruz. Hem aradan kendi Beyple hesabımı da kurtarıyorum. Bu adamın benim hesabıma vallahi bir bakış var.
Vallahi çökecektim. Harbi çökecektim. <laughs>
Zaten nazar değiyor arkadaşlar. Kötü kötü şeyler çıkartıyorum ben ya. İsmimiz hayırlı olsun. Bayrağı ne yapıyorum? Bayrağı.
E, tabii ki Türk bayrağı yapacaksın oğlum. Ne bayrağı?
Sen Türk müydün ya?
Daha ne bayrağı ayırıyorsun? Yo ben şeyim. Tövbe estağfurullah. Allah korusun ya.
Tamam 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 tamam. <laughs> Hemen aa etkinleştirmedik pardon. Envanterden arkadaşlar şöyle şu bayrağımızı kullanıyoruz. Hop, Türkiye'yi seçtik. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Fatih çerçevesi de var ha. Ya dedim ki tekli Fatih çerçevesi ayarlayayım.
Oo tamam.
Sen de seversin böyle sezon iki, sezon üç, sezon beş falan. Yok, bulamadık.
Aa o olsaydı tabii o daha güzel olurdu.
Bulamadık abi, bulamadık. Özür dileriz ya. Allah Allah.
Yo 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 estağfurullah estağfurullah estağfurullah. Aa bir şey diyeceğim.
Şimdi abi. Hı.
Bu hesapta bak bakayım popülerlik var mı? Bunda yoksa senin hesapta kesin vardır. Kendine buradan istek atıyorsun o zaman. Yapmışken tam yap.
Bir dakika, ne yapacağım?
Partner, pa- partnerlik yapacağım.
Partner mi oluyoruz?
Evet ya pop.
Oo, uzun zamandan sonra partnerim olacak. Olur, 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 olur. Onu ayarlarız.
Oo.
Tabii e, istek attım mı ben kendime? elli bir altmış iki elli iki altı yüz on dört.
Yo.
Hemen isteğimi de yolluyorum arkadaşlar. Okey. Kendi hesabıma geçince
Oğlum Doğu Bey on numara beş yıldız. Tamam. Oldu baba valla akşam akşam Yasin.
baba bu adam aradan baby de şey baby diyorum pardon. Partnerliği de araya sıkıştırdı. on numara beş yıldız.
<laughs>
<laughs> Şimdi hesabın eksiklerini tamamlayalım. Envanteri açıyorum abi. İlk kasktan başlayalım mı? üç tane amblemimiz var.
Olur.
Bize on tane lazım. Hemen şöyle onlu onlu patlatıyoruz. Hop şöyle ikinci onluyu patlattık, dört oldu. Sol taraftan bir tane gelecek. İade fırsatından da gelecek. Bizim seri seri şu amblemi kasmamız lazım. Hadi oğlum yorma. altı yedi. Çok iyisin.
Oo iki tane birden.
Çok iyisin. Şuradan da alıyorum.
Bayağı iyi verdin ha.
yediye ulaşıyoruz. iki tane mi veriyordu abi?
Kaldı üç.
İadeden.
Daha
Evet.
iki tane.
harcamadan da geldi.
Evet evet.
Evet evet.
Tamam, iadeden iki tane veriyor. Ee, oraya biraz var.
Evet.
Oraya biraz var. Şu kutuları da açalım. He, sen buz mu seviyordun, maskara mı?
Sen Buz abi. Buz buz buz.
Değil mi? Buzu da, buzu da fullemeye çalışacağız. Buzu da bir şekilde.
Ulan tam da öbür hesaba buz diyarını çıkarmıştım ha.
Evet biliyorum biliyorum. Ahmetcan zaten bana yemin ederim iki üç gündür buz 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 buz, benim hesap benim hesap benim hesap. Bana şey diyor. Ne zaman alacağım Beyple hesapına? Ne zaman alacaksın? Ne zaman alacaksın?
Ben ilgilendirmiyor.
Ya adam bunun hayaliyle yatıp kalkıyor. Uf, çok güzel çıkarttım lan bu arada. Onu da
Bu arada bir şey değil mi? Harbi hesap şanslı. Yasin bir de şey, yükleme ödülünü aldın mı?
heh. Yükleme ödülünü aldım. Komple satın alma bonuslarını topladım. sekiz oldu. İade fırsatından gelecek ya. Ben şu R P için de U C harcayayım.
Aynen.
Hemen arkadaşlar Elite Pass diyorum. üç yüz altmış U C alıyorum. Daha fazla U C harcamayalım. Amblem için gerek yok. Hepsini al diyelim. Buradan bana ufak tefek U C verecek. Oh hayırlı olsun. Ver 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 ver. Oh.
Bonus pesi de açalım bu arada.
Bonus pesi.
Madem bana açıyoruz, şeyinden aç. Fullünden aç. Diğer silahı da almış olalım.
Bundan mı?
Hı hı.
Vay arkadaş ya. Adam özel.
<chuckles>
Ben bir şey demiyorum bu adama ya.
Abi olmuşken ikisi birden olsun.
Hak ediyor, hak ediyor. Hak ediyor arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim benim ya.
Vallahi hak ediyor. Peki seçimini yap. Araba mı, anime kızı mı?
Yok şeyi pahalıyı açtık ya, zaten ikisini de alabileceğiz.
Aa doğru.
Ama şu şu seviyede arabayı alabilirsin direkt.
Doğru, doğru. Çok mantıklı. Ben biraz fakir ruhlu bir adam olduğum için unuttum arkadaşlar.
Estağfurullah.
Topluyoruz.
Reisim şu birkaç milyon dolar borç ver de şu bizim şeyi, kredi kartını kapatalım.
Araba da geldi. Birkaç milyon kredi. Duydunuz değil mi? Kredi kartında birkaç milyon dolarlık borç vermiş. Ya adam kendisi itiraf ediyor ya. Ben daha ne yapayım bu adama? İyi, burayı da hallettik. Ödül yolu zaten açıktı abi. Geriye altı bin yedi yüz yirmi dört U C'miz kaldı. Aa, bir tane onlu vurayım nihaiye. Bir tane onlu. Ya da niye öyle yapıyorum ki? Shop'tan direkt malzeme alayım. Malzeme de lazım çünkü.
Mantıklı.
Çok mantıklı, pardon bu değil. Hemen malzemeyi de alıyorum arkadaşlar. Oh fıstık gibi. Hatta ben bir tane daha alayım ya. Buzu fullleyebiliyorsak fullleyelim.
Allah buz diyarı full, fullleyelim doğru.
Onu aradan çıkartalım ve şurada harika iade fırsatından bunu da alıyorum. Sana bir şey diyeyim mi? Baba çok güzel ilerledik ya. Vallahi var ya mükemmel oldu. on yedi tane modifikasyonum var ve şuradan kaskı da aradan çıkartıyorum. Boom. G G easy game diyoruz arkadaşlar. Kask zaten lazımdı. Kask harbiden lazımdı. Güzel oldu. Güzel oldu. Kaskı okeylettik. O zaman ne yapıyoruz? Artık buz diyarını elimize alalım mı ya abi? Şu buzu ver. Buz diyarını ver. Buzu basalım. Basabildiğimiz kadar basalım. Şöyle birleştiriyorum. altı tane var. Galiba vurma efektine çıkartabiliyoruz, değil mi? Vurma efekti oluyor. Evet. Vurma efekti hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biz kask aldık ya, hesapta eksik olanlar da var. Onları da söyleyeyim. S on iki K, Uzi, bunları almamız lazım abi.
M yedi.
M yedi, bunları kesinlikle almamız lazım. Ya hani sana da pay bırakmaya çalışıyorum. Sen de bu hesapta birkaç fulleme videosu çekeceksin zaten.
Tabii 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 tabii.
Sana da pay kalacak şekilde ayarlayalım. Ben Manyetik'ten birazcık
Sıç.
Çok yaşa.
Çok yaşadı.
Mythic'ten birazcık daha devam etmek istiyorum. Şu eksik silahları eksik silahları ben tamamlayayım. Fullemesi sende.
Tamam baba, hallederiz.
Güzel anlaşma.
Sıkıntı yok.
Artı altı verdi. Sırt çantası. Güzel güzel. Seri seri devam ediyoruz. Umarım Uzi ve iki silah alsak yeter ya bu U C'ye. Biraz kötü açılım yapıyoruz çünkü. Oh çok güzel. İki tane geldi.
Oha. Kötü açılım yapıyoruz derken iki tane almak.
Hadi oğlum. Araya araya atıyor. Serpiştiriyor ya reis. üç oldu. Çok güzel.
Hesap şanslı mı lan?
Hesap inşallah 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 diyelim abi ya. Çok güzel, dört oldu. üç bin dokuz yüz seksen sekiz U C'miz var.
Çok iyi.
Ya şu silahları tamamlasam gönlüm o kadar rahat olacak ki. Vallahi fıstık gibi olur. Ha gayret. Açarken S on iki K verse. Oğlum daha ne isteyelim? beş oldu. beş oldu. Şurayı bir altıya çıkartalım. Üçlük var mıydı ya alacaklarımızdan? üç ampleme. Hepsi dört müydü?
Ee, Uzi belki.
Uzi belki, hemen bakalım. altı tane oldu arkadaşlar. S on iki K üçmüş.
Ya.
Tamam, şunu bir alalım.
Yok dört kanka.
Şunu bir alalım. S on iki K önemli.
Dörtlük kanka.
Ee, ben alttan he, galiba galiba yetmeyecek.
Uzi dörtmüş.
Devam ediyoruz.
Dörtlükmüş ya.
dört dört sekiz lazım bize totalde. Hadi oğlum.
İadede bir şey var.
İadede bir şey var da beklediğimiz şey değil galiba ya. Bakayım.
Ha, aynen.
Evet, beklediğimiz şey maalesef değil arkadaşlar. Ee, şöyle tekrardan Mighty'ye geleyim. Hemen onluyu vurdum. dörde çıkarttık. Bir de sırt çantası çıkıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya başka bir şey yok mu ya? Allah Allah.
Keşke o da şu parçalara dönüşse he.
Evet keşke. Keşke aynı aslında mantıken dönüşüyor. Değil mi? Mantıken dönüşüyor. beş oldu. beş oldu.
Ama çok şey yapması lazım.
Yetmez. Yetmez. Daha fazla lazım. yirmi burası, beş burası. Bize bir üç tane daha lazım ya. Şöyle
Bir şey diyeceğim ya, sen bu hesapta gümüş parçacık var mıydı?
gümüş parçacık yok. Çıkanları şimdi parçalayacağız ama. Çıkanları kesinlikle parçalayacağız. Arkadaşlar ufak ufak tekli vuruyorum şey için. Bar doluyor çünkü. Şöyle otuz yedi oldu. Hemen otuz sekiz. Bak al işte. Lan çıkarttık ya bunu.
Oha, bir de patladı yani.
dört oldu. Aa tamam, altı yaptık. Bize iki tane daha destansı amblem lazım. Bunun için ne yapıyoruz?
Kaldı iki.
Hemen buradan çıkıyoruz. Sandık yerine giriyoruz. Buradan. Aa bir dakika. Şey yapmadık ki. Dur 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 dur.
Parçalaman lazım.
Parçalamadan önce benim burayı açmam lazım abi. Burada da yirmi yedi tane var.
Aynen. Burayı da açarsın.
Şöyle arkadaşlar, bu taktiği mutlaka kullanın. Ulan bir de buz atıyormuş.
Bir buz diyarı, üç malzeme.
Bir de şöyle yani buz yer atarsa üç malzeme. Yani atmayacağını biliyorum ama grafiti falan çıkıyor ya. Ondan dolayı hop doksan olmadı. O yaparız şimdi. Hiç sorun değil. Şöyle seri seri patlatalım. Yapma. Koleksiyon da kasıyorum he. Vallahi var ya. Her şeyi yapmaya çalışıyoruz hesaba. on sekiz U C bizden bitti. Bitti. G G. Okey. Gönder diyorum. Şimdi abi envanter kısmından komple parçalamaları açalım. Çok da bir şey gelmedi lan.
Yani yani. Dur burayı da parçalayalım. B P de lazım. Ver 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 ver. Oh cillop gibi oldu. Artık parçalama yerine geliyoruz. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Şöyle iki K gümüş mümüş bir şeyler veriyoruz. Gayet iyi. Şu altı da komple vereceğim. Hemen hepsini tak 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 tak.
Ver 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 ver.
Hop yirmi altı K'ya kadar çıktık. Hemen burayı birazcık parçalayalım. Belki bir şey bir şey atar. Bize kırmızı lazım. Kırmızı. Heh, şundan ver. Şundan ver.
Genelde ondan atıyor zaten.
Modifikasyon var. Evet genelde zaten bundan atıyor. Yani ne kadar verirse bizim işimize o kadar gelir. Çok iyisin. Kaç tane var? yirmi beş. otuz yaparsak bir ambleme zaten dönüşecek.
Güzel.
Oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
yirmi yedi,
Çok iyi, devam. yirmi sekiz.
yirmi sekiz,
Ih. yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Arkadaşlar ve böyle otuza yaptık burayı. Şöyle bire on falan atsa. Modifikasyon atsa bir de. Felaket olur da işte. Onu yapacak da biz onu göreceğiz de. Oho. Biz şöyle abanalım. Hemen seri seri. Birebir attı. Muhtemelen birazcık takviye yapacağız buraya. Hemen şöyle vurduk sonu. Okey. Elimizde şu anda yedi tane amblem oldu arkadaşlar. Bize bir tane daha destansı amblem lazım. Onun için U C yükleyeceğim. Hatta şöyle yapayım. Ben buradan ilk Uzi'mi alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Geriye bir M yedimiz kaldı. M yedi için de kardeşim bir tane lazım. I D'mi zaten almıştım. Hemen takviyemi yapıp geliyorum. bin U C'miz yüklendi. Tekrardan Mighty'ye geliyoruz arkadaşlar. Bir tane ambleme ihtiyacımız vardı. Evet, bin U C yükleyince tekte çıkıyor. Teşekkürler. Buradan da eksik kalan M yedi yüz altmış ikiyi tokatladık aldık. Hadi hayırlı olsun.
Haydi.
Haydi hayırlı olsun. İyi lan. İyi eksik tamamladık he. Buzu bastık, onu yaptık, bunu yaptık.
Oldu iyi.
Allah bereket versin. Bunların hepsi The War için arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Eyvallah ciğerim. Eyvallah.
sekiz yüz elli U C ile de nihayet sete tek atmadım mı?
Abartma.
Ne dedin?
Onu da yaparsan daha ben bir şey bilmiyorum.
Yap. Öyle bir sapıklıkta yemin et.
Yap, Nusret'e gidiyoruz.
Dur yaparsak Nusret.
Tüh be.
Dur abi daha vurmadım.
Ülke takımı gol yedi.
<laughs> Daha dur vurmadım ya.
<laughs>
<laughs>
Bonlu'da nihayet veya D P çıkartırsam arkadaşlar bir yere yemek yemeye gidiyoruz. Hemen şöyle onluyu vurdum. Ya. Senin o alanın.
Hadi lan ver la bir şey.
<laughs>
Ya. <laughs>
üç yüz U C'miz var, tekli vuracağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belki olur da bir sarı ekran, bir D P veya farklı bir şey falan görürüz. Hiç sanmıyorum. Teşekkürler Türkiye. İyi, iyi. Elinde sonunda hesabın eksikleriyle birlikte hesabı bu hale getirdik. Bence cillop gibi oldu. Ve üstüne Savaş Bey diyor ki senin hesap benim hesap partner.
İyi oldu ya çar.
Nasıl?
Oha, oldunuz mu?
Do e, Babe akar.
Güzel olur.
Vallahi çok güzel olur. Çok da mantıklı. Böylelikle arkadaşlar vefayı bir kez daha video ile sizlere göstermiş oldum. Unutmuyoruz ve vefayı gösteriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben bu hesaptan çıkıyorum ve kendi hesabıma hızlı bir şekilde geçiyorum. Sen diyeceksin kardeşim bu hesabın girişi nerede? Değil mi? Kardeşim girişi de atıyorum. Sen bu hesaba gir. Ben de bir kendi hesabıma gireyim. Bekle, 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 bekle.
Girişi Savaş Bey'e attık. Ben de kendi hesabıma giriş yaptım. Abi artık popülerliğin falan varsa sen de partnerlik için bilgin olsun. Ee, artık
Vallahi hesaba sen girdin baktım popülerlik var mı yok mu bilmiyorum.
yok abi, o yüzden zaten sana bırak.
Yani sende varsa artık bir şeyler yapacağız.
<laughs> Ah lan. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde kabul ediyorum burayı da. Nerede abi?
Ha, klana falan da alman gerekiyor.
Evet, klana mulana onu bunu bir ton şey yapacağız şöyle. İniyorum.
Aha dondu bilgisayara.
Tabi bilgisayar beyipli hesap görünce arkadaşlar
Ha, orada.
Benim internet mi gitti o mu dondu?
donmuştur, donmuştur. Oh, kabul ettim. Son olarak şöyle kardeşim bir yan yana gelelim. Gel bakım. Gel gel yanıma gel yanıma. İki beyipli yan yana, ortadaki ortada kimse yok. Evet, gayet güzel. Gayet güzel.
Oğlum çok iyi olmadı mı?
Abi sanki benim hesap daha iyi ya.
Abi medium kask yok mu? O da taksın.
Medium kaskı var. Kaskını takıp ayarlardan açarsan fıstık gibi olur. Ben şöyle M dördümde ooo.
Hemen hallediyorum.
Üf.
Aynı oldunuz. Ama onun ten rengi farklı.
Evet, sen hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın.
<laughs>
<laughs> Irkçılık yapma Adem.
Evet. <laughs>
Onu da hallediyorum hemen.
Ten rengini de değiştirebilirsek. Ya arkadaşlar tabii ki de siyah da güzel. Siyah da tabii ki de güzel bir renk ki zaten biliyorum her her videoda siyah giyiyorum.
Tabii canım.
Tamamdır arkadaşlar şöyle. Aa, sen bana istek yollaman lazım. Sen istek yolla, ben klandan kabul edeceğim.
Hemen hemen hemen. İstek gönderildi.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi Savaş abi hemen buraya alacağız. Kardeşim nerede bu adam?
Buradayım be buradayım.
Tamam, duvar babe kabul ediyoruz. Hemen bu adama bir tane yöneticilik veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Oldu. Yani artık işi zirvede bırakıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Savaş abi sana da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Sağ ol kardeşim. Vallahi yani çok teşekkür ederim. Bir önceki hesap da hediyeydi. Bu da hediye oldu.
Oğlum ağlattın lan beni.
Vallahi ne diyeyim ya.
Bir önceki bir önceki hesabı geri alıyoruz ama bilgin olsun, altını çizelim, altını çizelim.
Diyecek bir şey yok yani. Çok teşekkür ettim eklemem.
Şey, o hesabı da alıp hediye edeceğiz çünkü.
Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Güzel oldu.
Sistemimiz bu şekilde arkadaşlar.
Böyle daha iyi oldu.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Siz de merak etmeyin, çekilişlerle sizin gönlünüzü de alıyoruz. Videodan çıkmadan önce like'ları patlatalım ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Savaş abinin de kanalı açıklama kısmında, oradan gidip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Give it all your best, give it all your best.